Tayfun Korkut vor unserem Bundesliga
Almanya birinci Futbol Ligi takımlarından Hannover doksan altıyı çalıştıran Tayfun Korkut'un görevine devam edeceği bildirildi.
Ähm, ein paar Fragezeichen haben wir eigentlich keine mehr, sondern es ist eigentlich relativ klar, wer kann und wer nicht kann. Also der Arthur fällt definitiv
Kulüpten yapılan açıklamaya göre Hannover doksan altı Başkanı Martin Kind, Sportif Direktör Dirk Dufner ve Teknik Direktör Tayfun Korkut bir araya gelerek sportif durum hakkında konuştu.
gegen Borussia Dortmund. Schön, dass Sie unserer Einladung
Açık eleştirisel ve yapıcı geçtiği vurgulanan görüşme sonucunda Tayfun Korkut yetkililerin güvenini kazandığı ifadesi kullanıldı.
auch nicht. Der ist schon etwas länger auch äh, mit Problemen am Knie äh, ausfällt. Äh, Sebastian Ernst ist operiert worden am Knöchel.
Açıklamada bundan sonra oynanacak karşılaşmaların öneminin herkes tarafından bilindiğine işaret edilerek ortak hedefin Bundesliga'da kalmak olduğu kaydedildi. Son on haftadır galip gelemeyen ve üç puan toplayabilen yeşil siyahlı takımda Tayfun Korkut'un görevine devam edip etmeyeceği sorgulanmaya başlanmıştı.
Nochmal gute Besserung von uns allen. Der fällt natürlich dann auch aus. Und Kenan Karaman.
Ligde son olarak Borussia Dortmund'da üç iki mağlup olan Hannover doksan altı yirmi yedi puanla on dördüncü sırada bulunuyor.